Herkese merhaba arkadaşlar. Valorant'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Daha doğrusu bu bizim ilk bölümümüz. Aslında bir tane çekmiştim yani yalan olmasın. Ama maalesef onda ses kaydı sorunu olmuş. Benim konuşmalarımı almış. Oyunun ve diğer oyunda konuşanların sesi vesaire her şey var. Ama sadece benim sesim yok. Yapacak bir şey yok. O video yalan oldu kısacası.
Burası.
O yüzden şu anda yeni bir video başlangıcı yaptık.
I think they're rotating to mid.
Jett'i almıştım. Viper daha iyi oynayacağız Viper'la şu anda.
Burası.
Kaçamadık ya. Yanlış şeye bastım. E'ye basmamam gerekiyordu. Viper'ı daha iyi oynuyorum. Göreceğiz şimdi nasıl bir sonuç elde edeceğimizi. 30-40 dakika falan sürüyor Valorant maçları. Tabii 10-0'lık bir olay yaparsak çok daha kısa sürebilir ama bilmiyorum, bakacağız şimdi 30-40 dakika sürecek mi sürmeyecek mi?
Help B.
Evet. Raze'ın güzel aldı. Bir tane sağında var sanki bu izlediğimiz adamın.
Rotate A.
Şu anda güzel bir tane kill aldı sanırım burada ama göremedik.
He's planting.
Son 30 saniye. Bir düşman kaldı.
Adam kurmak yerine geri döndü. İlginç.
Spike showers.
I'm coming.
Shower. Hamama shower diyorlar. Hamam diyenler falan da vardı oradan direkt.
Son 10 saniye.
One is hamam falan diyor bir tane hamamda. Bu da ilginç bir tercih. Hamam.
Sahtekar öldü.
Evet, güzel bir şekilde kazandık. Şimdi Jett'e alışmışım, bir de yanlış şeylere basıyorum şu an.
Burası.
Solumuzda var bir tane arkadaş.
Kafasız. Yerde.
Evet, <laughs> güzel bir şekilde aldık.
Biri gitti.
Bir tane daha var mıdır o arkada? Ah be, silahla gitseydim alırdık onu da.
Bir düşman kaldı.
Güzel aldık ama 3 kişiyi öldürdük.
Bariyer kuruldu.
Sage'in skill'i de güzel. Sage. Ultisi. Bizim ultimiz bayağı bir büyük devasa bir yeşil zehir alanı oluşturuyor.
Benim önceliğim onların sefaleti.
Can götürmüyor galiba ama hiç girmedim yani başka düşmanın kullandığı bir tane ultiye. Can götürmüyor ama görüşü kısaltıyor bayağı bir. Kısıtlıyor. Şundan bir tane atalım hemen C skillimizle. Two middle.
Orta denmez aslında sanki oraya ama. Orta gerçi, orta sayılır yani orası. Bir short falan da denebilir. Evet. En sevdiğim silahlardan birini kullanıyordu.
Bedroom guys, bedroom.
Diğer tarafında, onun karşı tarafında bir tane daha tünel gibi bir yer var küçük.
Ayakta kalan son oyuncu. Spike yerleştirildi.
4'e 1 çok düşük şansı. Evet. Prefire'a çıkınca da böyle ölürsünüz yani. Atıyorum şuradan falan alsak mesela iş yapabilir.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Evet, bu sefer yemedik onu. To be short. 80 vurduk. 150 canı vardır muhtemelen, zırh almıştır. İyi vurduk ama.
Spike say.
Bir tane daha vursak belki ölebilirdi. Öldü. Evet, asistimiz geldi. Şu istatistik olayı falan gayet güzel yani. Her şeyi gösteriyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Sova, bro, why did you not, <laughs> why did you go away, bro? I thought you were looking at A. The bomb was A.
Yani adam bomba A'da diyor. Niye geliyorsun B'ye diyor. Şunu atacağız tekrar. Çok fazla kullanamadık az önceki.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Burası.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Var ya hemen solumuzda.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi. Spike yerleştirildi.
Hiç info yok, bir şey yok.
Ayakta kalan son oyuncu.
Anlamıyorum ki. Yani haritadan bakabiliyorsunuz da tam aksiyonun ortasındayken haritaya da çok fazla bakılmıyor. Yani adamın infoyu vermesi lazım aslında. İşte 2 tane V, 3 tane V, 5 tane V, kaç tane V varsa söyleyecek. Ona göre gidiş yapacağız, pozisyon alacağız. Deneyeceğim ya.
Yok, geçmemiş buraya.
Zehir perdesi. Kapısız.
Help B. Spike is B.
Düşman görüldü. Biri gitti. Burası. Bir düşman kaldı. Tertemiz.
Bu haritayı da çok sevmiyorum. Jett'li bozulan videodaki haritayı da çok sevmiyorum.
Zehir perdesi indi.
Solda var bir tane.
Zehir yükseliyor. Zehir perdesi indi.
Spike is B, help me. Oh, Sage, Sage. Help me.
Temizlendi. Bitti. Burası.
Sonuncu orada bir yerde mi?
Burası.
Bir tane de burada var.
Bir düşman kaldı. Öldürüldü.
Bir tane burada durdum ama adamın sesine bakacağım şimdi ona. Yakalayabileceğiz mi? Yani orada kimse yok.
Son 10 saniye.
Allah Allah'a gitmiş. Şuradan dönmüş gitmiş o zaman. Shift basarak duymadım çünkü devamını. Oralarda bir ses duyuldu ama.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Güzel kill aldık ya. Oradan 3 kill. 3 tane adam öldürmek iyi yani 5 kişilik bir takımda. Atmosferi güzel yani, oyunun vuruş hisleri falan bayağı ilginç, değişik. Ya onun dışında CSGO'nun rakibi olarak söyleniyor bu oyun. Yani çıkarken falan öyle söylendi. İşte CSGO'yu bitirecek oyun vesaire ama CSGO ile alakası yok açıkçası. Onu çok rahat söyleyeyim. Sadece silah yani. Benzerlikleri o. Bir short.
Yani tek benzerleri o yani silah olması. Bunda bir sürü karakter var, skill var. Yani her karakterin kullanım farkı, kullanışı farklı.
Spike is B. Long.
Onun dışında oyuncudan oyuncuya değişecek kullanış farklılıkları da var. Yani sabit bir düz bir ilerleyişi yok oyunun. İşte yani sürekli aynı döngüde gitmenize gerek yok. Yani herkesin farklı oynayış stili olabilir.
Spike yerleştirildi.
So.
Bunlar eli alma ihtimali var ama zor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Scope'u niye açmıyor acaba bunları hiç sağ klikle anlıyor. Evet, güzel düştü, zıpladı. İşte hata kodu 29 alanların çözümü olmamış yani bazılarının çoğuna. Hemen dislike atmışlar videoya. Yapacak bir şey yok ona da yani. Biraz clickbait gibi bir video olmuş. Aslında video algılanması olmuş. Benim amacım o değildi. Hafiften öyle olmuş. Yapacak bir şey yok ona. Yani onun dışında bugün 30 Nisan'da bir tane daha video çektim. Hata kodu 29'un diğer çözüm yöntemleriyle alakalı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Evet, Cypher bizi işaretledi şu anda. Çok tehlikeli bir durum bu. Cypher hangi karakter? O işaretleyen birinci sıradaki galiba, onların birinci sırasındaki.
Görüldüler.
Ne diyorduk? Hani hata kodu 29'u herkese çözüm olabilecek bir sorun değil yani. Çözümleri o yönde değil yani, daha doğrusu.
Kaçınılmaz.
Riot Games'in kendi ayarlayacağı bir olayla çözülmesi lazım mecburen. Oyunun sesini biraz daha kısayım. Ben 20'ye çektim. Benim sesim çok bastırıyor. Bana gelen sesten en azından ben onu anlıyorum. Bilmiyorum, renderlarken, video editlerken göreceğiz.
Son 30 saniye.
Riot Games çözdükten sonra, yani çözünce kesin bir çözüm olmuş olacak. Her oyun için o geçerli aslında.
Bir düşman kaldı.
Yani hatanın çözümü, asıl çözüm kaynağı, yani net çözümü oyunun yapımcısındandır.
Son 10 saniye.
Yapımcısı yaparsa olur. Diğer türlü çok zor.
Görüş sağlıyorum.
Bu da işaretleme sağlıyor okla. Ortada geçiyor maç. Bir önceki maç da öyle olmuştu. Yalan olan maçta. Şu zehir perdesi çok iyi ya.
Duvardan deldik adamı.
Bir düşman kaldı.
A'nın arkasında galiba sonuncu adam ama. Bakacağız şimdi bu tünelin ilerisinde ise öldürürüz muhtemelen. Bir arkası değildir sanmıyorum. Hamam tarafında galiba. Yok. Buraya kadar gözükmedi. Evet, güzel bir şekilde öldürdük onu da. Kısa bir ara girdim onu öldürdükten sonra. Bu 6. skorumuz oldu. 6-4 yeniyoruz şu anda. İyi gidiyoruz ya. Değişik yani bu maç belki bir anda da bitebilir. Belli olmaz. Adamlar çok açık verebiliyor. One is half HP.
Bir düşman kaldı.
Evet, 78 vurduğumuz adam öldü.
Sen mi beni geçeceksin?
10 kill almışız. 3 tane asistimiz var. 8 kere de ölmüşüz. İyi gidiyor yani şu ana kadar.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Bu arada ping olayına Türkiye server'ı bu bilmiyorum. Emin değilim yani Türkiye server'ı mu değil mi ama ben 25'ten yüksek ping görmedim şu ana kadar. Bayağı bir iyi yani pingler. Ping değerleri. En azından benim için iyi. CS'de falan bu pingler olsa mesela çok daha farklı bir oyun tarzı olabilir. Çünkü kendimiz aramızda falan maç kurduğumuzda bayağı bir etkiliyordu. Kendi pingimiz 1 olduğunda, 10 olduğunda yani attığınız mermi gidiyor zaten.
Yine çuvallayacaklar.
Belli oluyor, hissediyorsunuz onu. Bir short. Şu da açık kalsaymış bir kere basmayla sürekli basılı tutuyorum.
Bariyer kuruldu.
B'deki adamı izlemek lazım aslında, ona gelecekler. Aynen. Hadi be.
Bomba dostum yolda.
Çok inanılmaz skill'ler var ya. Bayağı etkili.
Görüş sağlıyorum.
They're in Shisha.
Spike yerleştirildi.
Tam içine kurdu orada. 7-4 öndeyiz ama bunlar sevleyecek muhtemelen.
Yük kalmadı. Ayakta kalan son oyuncu.
Şimdi şuradan bir tane sallayayım bunu.
Burası.
Ya oradan yok olmaması lazım. Yani arkası varmış demek ki.
Help B.
Çaktım.
B'ye kuruyor adam. Yardıma gitmesi lazım bütün takıma.
Bir düşman kaldı. Çok net. Spike yerinde.
She was A mid.
Çok da fazla konuşmak istemiyorum oyunu izleyebilmek açısından.
Heal. Jett heal. Sage.
It's on cooldown.
Hani aralara bir şey söylemek istiyorum ben de ama söyleyesim de gelmiyor işte.
Okay.
Çok fazla konuşmadan video olsun diye.
Window.
O 4.
Evet, güzel aldık. Üstüne de sıkıyor adamın. Spectre'yi aldım bir kez daha. Bunun mermileri hızlı gidiyor biraz ama işte şey açısından kötü tabi. Vuruşu yüksek değil, çok fazla hasar veremiyor. Kaç veriyormuş mesela? Gövde 26, kafa 78. Metreye göre tabi 0.20'de o kadarmış. Mesela bu ne kadar? Gövde 39 falan vuruyor. Metreye fark etmiyor, 0.60 arası.
Burası.
Şu hamam tarafı var galiba bir tane. Oradan oynayacağım bu sefer.
Teleport.
Yakın sanki ama o. Şurada yoksa.
Oh, long camper. Behind. Yeah.
Bir düşman kaldı.
One in their base. Last one in their base.
Nice, nice.
Kendi bölgesindeymiş.
Left.
I'm gonna get the bomb and plant.
Oh.
My bad, my bad.
Arkalayıp güzel bir şekilde aldık bunu. Yerden alınan silahlarda arada bir bug oluyor. Kaybolabiliyor silahlar. Onu çözerler sanırım. Tabii oyun kapalı beta'da şu anda. Twitch'te yayıncılardan izleyerek düşürebiliyorsunuz şu anda key'ini. Ben de çok fazla izlemedim aslında ama işte bir 4-5 saat AFK bıraktığımda o sırada düşmüş.
Sage, help me please. Oh, cool down. Go B, go B, go B.
Güzel gördüm ben buraya da. Bizim takım yok ortada.
Left pick.
One more. Bir tane daha da var.
Planting.
<clears throat>
Spike yerinde.
O işaretleme bayağı güzel. Hangisi yapıyor bilmiyorum onu ama oldukça iyi bir şey.
Thank you.
One teleport.
Teleport.
Bir düşman kaldı.
Oh my god.
Ne diyordum bir de şu Twitch'te beta key'leri düşebiliyor. İşte izlerken başını durmanız gerekiyor. AFK bırakmanız yeterli. Sadece videonun altında droplar aktif yazması lazım. Ve videoyu açık tutmanız lazım. Yayını açık tutmanız lazım. Açık tuttuğunuzda mutlaka düşecek yani. Bazılarına hiç düşmemiş ama onlar yani bayağı bir şanssız artık. Diyecek bir şey yok onlar çok fazla. Evet, A'ya girdim ama.
Come A. Plant, plant. Window, window.
Allah Allah.
No peek.
Sol tarafı tutan yok. Hiç vuramadık yani. Orada bedava 2 kill vardı. Bu da yanlış yere bakıyor. Adamları işaretlediler az önce yani. İkisi de oradaydı.
Yerini elimle koymuş gibi biliyorum.
Bir düşman kaldı.
Good job.
Ha, bir tane daha varmış. Gerçi 3 kişilermiş. Tamam. Doğrusun Ryan. Ama öldün.
Oh my god.
<laughs> Yani
Why was she in Shisha? <laughs>
beklemiyordu orada olduğun adamın.
Nereden vurdu beni? Şurası.
Heal me, heal me, please. Thank you.
Viper'ın ultisini de kullanamadı şu anda. Bir önceki maçta da kaydı bozulan maçta da Jett'in ultisini kullanamadım hiç.
Plant A.
Denk gelmedi yani, öyle bedavadan havadan kullanmak da istemiyorum.
There's a guy with AWP there.
Beklerken işte tam anı gelsin de beklerken maç bitiyor. Fırsat gelmiyor kullanmaya.
Bir düşman kaldı.
Neler yapıyorsun Ryan?
B skill.
Come plant, I made a wall. No, don't break the wall.
Adam manyak ya. Duvara sıkıyor bizim kendi adamımız.
Base, base. Yeah, Sage, yeah. And window. No pick. Nice.
Uçak.
Nice, good job bro.
Ya senin gibi zehirim ben. Kullanamadık ki zehiri ya şeyi. E skillini kullanamadım doğru düzgün.
Silindi.
İleriye gitti sanıyorum. Gitmemiş, devamı yoktu. Bir anda boşta kaldı.
Plant.
Kazandık maçı, ultisiz bitti işte.
Spike yerinde.
Evet, attı oraya. Orada bir tane var. Bir tane de aşağıdan gelir. Maç biter zaten.
Bir düşman kaldı.
Evet, aşağıdan geldi. Kuleye çıktı. Last over. Not last. One is over. Evet, adam bizi kaldırdı. Ultimizi kullanalım diye.
Below, below.
Rakip öldürüldü.
Window. Nice.
Saldıranlar kazandı.
GG.
Ultimize bastım da artık maç bitti yani zaten. Evet, maçımız bitti. Kazandık. Şu oyunda geçtikten sonra artık bölümümüzü bitirebiliriz. Skor tablosu nasıl? Direkt taptaki gibi göstermiyor mu?
Yok göstermiyor. Şöyle bakalım o zaman. 12 kill almışız toplamda. Kaç? 5. sırada mı bitiriyoruz? Yok, 6. sırada bitirmişiz. Böyle bir maç oldu. 13'e 5 kazandık. İzlediğiniz için teşekkürler. Farklı bölümlerde, farklı videolarda görüşmek üzere.